Hepinize merhaba, ben Mert. Bugün size fiyat performans olarak elinizde tutup oynayabileceğiniz, size uzun süre götürebilecek skinlerden bahsedeceğim. Yavaştan videomuza geçelim. Evet, videomuza ana tabancalardan olan C T'nin U S P S'inden başlamak istedim. Burada Cortex kabuk olan skin'i görebilirsiniz. üç buçuk dolar civarında. Görünümü gayet güzel, gayet hoş. Bir sürü kişinin kullandığı ve gayet tatmin edici bir kostüm. Tavsiye ediyorum. Fiyatı birazcık artmış ama, e, bu bayağı sizi götürebilir. Uygun floatla almaya dikkat edin. Evet, U S P S için diğer bir önereceğim skin burada Cyrex. Gayet hoş, gayet tatlı bir görünümü var. Fiyatı Cortex'e göre çok daha ucuz. Fiyatı yaklaşık bir buçuk dolar civarında. Görünümü gayet güzel. Şarjörü beyaz. Gayet sade. Siyah, beyaz, kırmızı sevenler için. Az aşınmışın fiyatına bakmadım. Bu görevde kullanılmış hali. Gayet güzel. Tavsiye ediyorum. Evet, U S P S için bir önereceğim skin olan Siyah Lotus görevde kullanılmış. Fiyatı yaklaşık iki buçuk dolar. Görünümü gayet güzel. Float'unu birazcık düşük buldum. Şansa değil. Bunu çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Düşük floatlu. Bildiğiniz az aşınmış ya da fabrikadan yeni çıkmış gibi gözüküyor. Öneriyorum, gayet güzel. Evet, U S P S için son önereceğim skin olarak Torque'u ele aldım. Burada az aşınmış olan, e, float'u tercih ettim. Gayet güzel gözüküyor. Bu tür, bu renk ya da envanterinde bu tür, e, renkleri barındırmak isteyenler için gayet güzeldir, gayet hoştur. Birazcık üzeri görevde kullanılmış gibi gözükse de gayet iyi. Sizi bayağı götüreceğini düşünüyorum. İsterseniz fabrikadan yeni çıkmışını da alabilirsiniz. Arada bir dolar bile oynamıyor bildiğim kadarıyla. Hatta yarım dolar. Tavsiye ediyorum. Evet, burada diğer bir C T'nin ana silahı olan P iki bin karşımızda. Nabız görevde kullanılmış olan float'u tercih ettim. Görünümü gayet güzel, gayet sade gözüküyor. Fiyatı üç dolar civarında. Bence rengine ve fiyatına göre fiyatı birazcık fazla olabilir. Ama gayet güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. P iki bin kullananlara öneririm. Evet, P iki bin için bir diğer önereceğim kostüm olan Fena. Burada görmüş olduğunuz kostüm görevde kullanılmış. Fiyatı yaklaşık üç do-, iki buçuk üç dolar arasında. Float gayet düşük. Kolay bir şekilde bulunabiliyor. P iki bin için güzel bir skin olabilir. Burada görmüş olduğunuz kostüm P iki bin İmparator. Fabrikadan yeni çıkmış. Gayet güzel görünüm olduğunu söyleyebilirim. P iki bin kullanmadığım halde bence P iki binin çok güzel kostümlerinden biri ve sadece yetmiş sent, hatta seksen sent civarında bulabilirsiniz. Bunların hepsi Steam fiyatıdır. Farklı sitelerde daha ucuza bulabilirsiniz. Öneriyorum. Gayet güzel bir kostüm olduğunu söyleyebilirim.
Diğer bir P iki bin skin'i olan el tabancası görevde kullanılmış. Son skin olarak bunu önereceğim. Mavi görünümüyle bence gayet hoş olduğunu söyleyebilirim. Üstünde yazısıyla beraber. Fiyatı yaklaşık olarak bir dolar civarında. Gayet hoş, gayet güzel. Kesinlikle öneririm. Sıra çift Beretta etobur bitkiye geldi. Burada az aşınmışı tercih ettim. Gayet güzel göründüklerini söyleyebilirim. Diğer önereceğim çift Berettalar arasında o kadar, e, güzel gözükmese de bence gayet sevenlerin olduğunu düşündüğüm bir skin. Fiyatı yaklaşık bir nokta on beş dolar civarında. Evet, burada çift Beretta'nın farklı bir kostümüyle karşınızdayım. Asil yoldaşlar. Görevde kullanılmış float'ını tercih ettim. Görüntüsünün gayet hoş olduğunu söyleyebilirim. Beğenenin de bir o kadar çok olduğunu. Zamanında çok kullandığım bir skindir. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Diğer, e, çift Beretta skinlerin yanında bence gayet hoş duruyor. Fiyatı yaklaşık sıfır nokta seksen dolar. Çift Beretta için diğer bir skin olan Melon Drama. Burada görevde kullanılmış float'ını tercih ettim. Gayet hoş duruyor. Görüntüsü gayet hoş, gayet güzel, gayet tatlı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bence gayet güzel. Ben bu skin'i hiç oynamadım ama oynayanların çok olduğunu gördüm. Fiyatı yaklaşık iki nokta on beş dolar civarında. Çift Beretta'nın Çift Turbo adında diğer bir skin ile karşınızdayım. Gayet güzel, görünümü gayet hoş. Yeşil ve kırmızıyı sevenler için gayet güzel bir skin olduğunu söyleyebilirim. Burada görevde kullanılmış float'ını aldım. Bence gayet güzel duruyor, az aşınmış gibi. Fiyatı yaklaşık iki nokta yetmiş dolar civarında. Evet, benim en sevdiğim çift Beretta silahı olan Hidro Atak, yani hidro saldırı. Su tabancası gibi görünümü benim çok hoşuma gidiyor. Bence gayet tatlı, gayet güzel. Gayet hoş göründüğünü söyleyebilirim. Görevde kullanılmış ve fiyatı sadece bir nokta yetmiş dolar. Bir diğer tabancamız olan Revolver'la karşınızdayım. Burada alevi ele almak istedim. Görünümü gayet hoş, gayet güzel. Kendisi az aşınmış, gayet güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Fiyatı ise üç nokta yirmi dolar civarında. Revolver'ın en çok bilinen skinlerinden olduğunu düşündüğüm Çılgın sekiz ile karşınızdayım. Bu skinde görevde kullanılmış float'ını tercih ettim. Gayet güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Fiyatı ise sıfır nokta altmış dolar civarında. Revolver için önereceğim son skin burada yeniden başlat. Az aşınmış float'ını tercih ettim. Görünüm bence gerçekten çok hoş. Cidden Revolver kullanmak için bir sebep olabilir yani. Kesinlikle öneriyorum. Fiyatı bir nokta yetmiş dolar civarında.
Evet, normalde bu videoda ben tüm e, silahlar için bütün fiyat performans skinleri önermek istiyordum. Ama fark ettim ki daha dört tane silahı tanıtmışken videonun beş buçuk dakika olduğunu fark ettim. Böyle giderse hepsini tek videoya sığdırmam çok zor olacak ve benim için de çok büyük bir zaman alıyor. Daha yeni olduğum için ve bilgi birikimim çok olmadığı için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. O yüzden devamını part part atmaya karar verdim. Hepsini kısa bir sürede yüklemek gibi bir amacım var. Elimden geldiğince hızlı davranacağım. Bu süreçte takip eden, bekleyen herkese teşekkür ederim. Desteğiniz için sağ olun.